Gene Garip'le beraberiz. Geçen bahsetmiştim hani bir kulağımda bir şey var diye. İşte kulak uyuzu olabilir, benimkiler de var diye. Şu gördüğünüz ilaç arkadaşlar işte. Hani bazen ben söylüyorum da bazıları da hani sen mama getirmiyorsun. Kuru ekmek işte makarna şu sağdan soldan topluyorum falan filan diyor. Şu gördüğünüz ilacın merhemin şeysi yüz kırk lira toptancıda. Buradaki şey sadece sadece bir şeyleri anlayabilmeniz için yani olur ya, bilen olur bilmeyen olur. Onu siz kendinize. Öyle kolay değil bu işler. Hele bir de dışarıdan öyle yardım toplamıyorsanız, önünüze gelene avuç açmıyorsanız, kendi bütçenizle bir şeyler yapıyorsanız bu işler öyle hiç kolay değil. Garip! Yavrum benim. Şimdi inşallah Garip'e de bunu uygulayacağım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel hadi gel. Hadi be. Garip gel bakayım. Garip gel. Gel gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel gel gel. Hadi gel hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel gel hadi gel. Hadi gel. Hoppa. Hop. Korkma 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 korkma. Hoppa hoppa hoppa. Korkma korkma. Dur dur. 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 Tamam bir dakika bir dakika. İnşallah. Dur tamam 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 inşallah görünüyor. Tamam. Tamam. Tamam yerim ben seni, yerim ben seni. Zor oldu ya. İyi iyi fazla zorlama. Enayi samimiyetimizden kurtar. Oğlum seni kurtarıyoruz işte ya. Tamam ben seni yerim. Ya şu girdiğimiz hale bak, ben seni yerim. Ben seni yerim. <laughs> Ben seni yerim. Tamam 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 tamam. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. He? Tamam tamam kulaklarını iyi. Artık sallamayacak bak. Tamam bey korkma ya. Korkma. Ben sana kötülük yaparım. Ben sana kötülük yaparım. Ben seni yerim için. Ya tamam. İnşallah. <laughs> Tamam tamam. Tamam hadi dur korkma korkma korkma. İyi değil mi? Sıktık mı be? İyi tüpün yarısı gitti. Bir diğer sefere de aynı şeyi yaparsak. Senin bu kulak sallama işi çözülecek. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. <laughs> Hadi bakalım. Ne diyoruz? Gel buradan söyle gel. Gel gel buraya gel beraber söyleyelim hadi. YouTube Serhat Yiğit abone olmayı unutma. Hadi bak. Gel. Ee, hadi bakın ben seni yerim, ben seni yerim, ben seni yerim. Gel. Gel hadi gel hadi gel hadi gel hadi. Hadi gel yemeğini. Ya getirdin ya uşak diyeceksin, getirdin iki tane kemik bir ekmek arası mama. Şuna bak, yaptığın eziyete bak ya. Yok ilaç verin.
Seni, seni bulmak için kaç tur attım ben biliyor musun lan sen? He? Seni bulmak için kaç tur attım ben? Adi köpek. Ah, haftaya bir daha sıkarsak inşallah fırsat verirse inşallah bu sorundan kurtuluruz. Ha, normalde bir tüpü bir tane hayvana kullanmak lazım ama işte bizim dedim ya şartlarımız belli. Kendi köpeklerime de kullandım. Hani Garip de zaten benim dostum ya. Hani köpek dedim hani o, o mecaz anlamda. Yoksa muhabbetimiz belli, sohbetimiz belli. Allah'ın darından olmasın, böyle duyar canlar öyle. Böyle fazla beni kasmasın. Ya lütfen diyorum yani. Bunlar şey değil yani. Önemli olan içteki. Hani biz biliyoruz köpek köpek deyip de kamerayı gördüğü zaman ağlayan, sabah akşam durmadan her yerden bir şeyler toplayan, her gün bir mağduriyet, her gün bir mağduriyet. Çok görüyoruz yani. Allah yedirmesin, onu bilir onu söyleriz. Lan sizin gönderdiğiniz, hani bazılarının gönderdiği paralar bu canlara ulaşmış olsa, eğer ki bu ülkede bir tek aç hayvan kalırsa ben hiçbir şey bilmiyorum yani. Heh, o kadar diyeyim, neyse. Of, YouTube Serhat Yiğit. Abone olmayı unutmayın. Garip dostum. Can dostum. Allah büyük ya. Lan bakarsın piyango miyango vurur ya. Bize vuramaz da olur ya. Ne gelir ne gider bilinmez ki. Bakarsın salakça bir video buluruz. Veya işte ne bileyim güzel bir video buluruz. Hiç ummadığın bir şey olur. Tamam, bir bakarsın ooo milyonlar tıklanmış. Ondan sonra ooo seni de alır giderim. Seni alıp gitmeyen namerttir lan imkanı olup da. Ha, o kadar da söz veriyorum buradan sana. Sen benim dostumsun ya. Olsun ya, bir yaşanmışlığımız var ya. Geliyorum gidiyorum dövüyorum ya. Allah Allah ya. İnsanlar senin sayende beni seviyorlar ya. İşte ne bileyim. Yaptıklarımızı takdir ediyorlar. Senin sayende bazıları doyuyor yani. Gelecekte neleri getirir onu Allah bilir yani. YouTube Serhat Yiğit. Abone olmayı unutmayın. Basit de görmeyin. Hani neleri değiştirebilir? Çok şey. İnşallah olur ya. Ne yap? Bu yiğidin de yoğurt yeme şekli bu ya. Gerisi Allah kerim. Allah dara düşürmesin. Kimseye de el avuç açtırmasın bana. Hani benim bu sevdam bana sonradan zarar verir hale gelmez inşallah. Öyle de bir yanı var yani. Hani zarar verim değil mi? Maddiyattır yani. Yıpratmaz beni inşallah. O zaman da destek isterim herhalde. İnşallah öyle bir şey olmaz da. Ama emin olun yani öyle her gün her gün kimsenin kapısına el avuç açamam ben yani. He. He. Hadi bakalım. Allah'ın garibi, Allah'ın malı. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Kirlenmiş, pasaklanmış.